Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sefa getirdiniz. Hasan bugün ne yapacağız biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bugün arkadaşlar bir zeka testi, zeka oyunu yapacağız. Yani parkurlar olacak. Hasan sen beynini çalıştıracaksın. Ben de beynini çalıştıracağım ve bunları geçeceğiz.
Tamam.
Sende beyin var mı?
Var.
Kaç I Q'sun?
Hiç ölçmedim ki. <laughs>
Ben de ölçmedim ama bayağı bir yüksek I Q olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, ok işareti bizi götürüyor ve bu tarafa doğru gidiyoruz. Peki Hasan, bu video kaç like gelirse yenisini atıyoruz?
beş bin iki yüz like.
Uy, beş bin mi diyorsun?
Evet.
Çekik gözlerini yerim senin o zaman arkadaşlar. Hadi beş bin like atın. beş bin like bekliyorum. beş bin like çok kolay. Aşağıdan hemencilik like atıyorsun. O öğretici diyor. Level bir. Evet, öğrenelim arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Burada bir adam da var. Aa.
Bas abi bas.
Kırmızı düğmeye bas ve koş.
Eyvallah.
Tamam, koştum. Heh, buradan nasıl geçeceğiz? Böyle zıplayarak.
Zıplayarak. Hop.
Zıplamazsak ne olur? Ölür müyüz? Mor.
Basayım abi, geç.
Bastım. Tamam. Ben geçiyorum. He, şimdi sen mi geleceksin?
Sen bana bas abi.
Sana mı basayım? Hasan buraya basayım mı?
Abi mor bas, ben geçeyim.
Aa, bastım, hadi gel. Oo, bunu ağırlıkla böyle yardım ediyorum sana. Tamam, güzel. Gel, bıraktım. Tamam, şimdi sen basıyorsun, ben geçeceğim.
Geç abi.
Bırakma. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Bırak. Bırak, düşsün şu. <laughs> E, sen nasıl geleceksin?
Tamam, şimdi maviye geçtim. Mavi. Abi yukarı çık, oradan basacağım ona.
He, tamam, o basıyor, ben de buraya basıyorum. Gel.
Üç kişiyle ekip olduk ama ne yaptı abi?
Bir şey diyeceğim, bunlar kim? Aa, oğlum bu seni kandırdı, zıpladı. Git lan buradan. Git. Hasan bu seni kandırdı ya.
Ya yalancı çıktı ya.
Bu zıplıyor bak bak bak. Elena. Elena sen ne yapıyorsun Elena? Ay ne diyorsun sen ya? Ben de... Ana Hasan aşağı atladı kız.
Da dayanamadı.
Vallahi dayanamadı. Ben de kızmamıştım ama arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı atladı. Hasan hadi gel, bekliyorum seni. Heh, gel gel şimdi gel. Hasan kimseye güvenme. Bana güven bir tek. Samet Parlak burada kurtarıcın bekliyor seni.
Gel abi bas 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 abi bas.
Ha, maviye mi basayım?
Evet. Hoppa gel abi gel.
Evet. Arkadaşının kafasından atla diyor. Gel kafana. Hop. Hop. Oley. E sen nasıl geleceksin?
Orada biraz düğme olması lazım.
Burada düğme. Aha burada var. Hop şöyle. Hop böyle. Tamam.
Oo gel gel, portal açıldı. Girdim içeri.
Tamam sen geç. Ben geleceğim şimdi. Hop.
Tamam abi oradan içeri gir.
Hasan aç bu portalı. Ben nasıl geleyim tek?
Ne demek aç portalı?
Senin oradan açman lazım. Kapı kapandı.
Emin misin?
Evet.
Abi beni lobiye attı ilk başladığımız yere.
Aa kazandık mı yoksa?
Evet abi birinci turu geçtik.
Dur şöyle hemen koşuyorum. Hop. Aha tamam. Şimdi geçtim. Tamam. Birinci seviyeyi tamamladın diyor. Oley.
Gel abi, iki de seni bekliyorum.
İşte bu. Arkadaşlar kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Samet Parlak her yerde zekidir. Samet Parlak'ın izleyicileri de zekidir, değil mi?
Evet. Ben de zekiyim arkadaşlar.
Evet. Hasan da Samet Parlak olduğu için.
Abi gel abi.
Efendim?
Abi bak ben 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 şunu yazsam abi, ben sana parlak değilim.
Sana Samet Parlak dedim. <laughs> Tamam, burada ne yapacağız?
Bas abi.
Basıyorum. O süre var.
Bekle tamam. Şimdi bir daha basacağız abi. Ka kaç süre olduğunu öğren.
Ee.
Koş.
Koş.
Abi koş.
Ee!
Gel Gel. Geç abi.
Tamam tamam.
Geç.
Oy oy.
Var ya yetişemiyordu.
Vallahi son anda yetiştim. Gel. Zıplayayım mı? Hop.
Hoppa.
<laughs> He, sen kırmızıya bas, ben buradan geçeceğim.
Hadi ben gidiyorum. Hop geç abi.
Hop geçiyorum abi. Hop hop hop.
Eğlenceliymiş he.
Vallahi sardı. Sardı arkadaşlar.
Abi.
Ay! E, vallahi yanlışlıkla tuşu karıştırdım.
E ben, ben şimdi nasıl geleceğim? Ben şimdi nasıl geleceğim?
Tamam dur, geri dönüyorum. Senin için geri dönüyorum. Senin için geri dönüyorum. Tuşu karıştırdım ya Hasan, kusura bakma. <laughs> Dur buradan hızlı atlamamız lazım.
Atla.
Allah! Koş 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 koş.
İlk önce sen bas. Abi ne yapıyorsun?
Oğlum ben girecektim ya. Hadi geliyorum. Geldim.
Hayır abi beni düşürürsen yani sen de geriye geliyorsun abi. Haberin olsun.
Aynen, o yüzden kötüymüş ya. Ben ne güzel seni trolleyecektim.
<laughs>
Yani ben de düşersem sen geri gelmek zorundasın.
Aa evet.
Anladın mı? Sakın trolleyeyim deme Hasan. Ona göre.
Rollüyüm dedim ne olacak?
En başa döneriz.
<laughs>
Boşu boşuna uğraşırız. Hiç gerek yok bence. Geliyorum pembeye. Pembe pembe gönlüm sende. Ya hızlı koşma oyununa alıştım. Çok yavaş geliyor burası.
Değil mi?
Hasan!
Abi ciddi misin?
Vallahi en başa döndüm, gelmen lazım. Orada bitiyordu değil mi oyun?
Evet abi ya.
Sakın orada zıplama Hasan.
Tamam abi zıplamayacağım. Hop.
Zıplamak yasak.
Hop zıpladım.
Ay geldim. Aman aman. Şimdi buradan dikkatli atlamamız lazım. Hop. Hop. Hop.
Son yer. Hoppa.
Oley. İşte en sona geldik.
Geç abi.
Ee, küçükler önden. Zıpladım. <laughs> Tamam tamam dur.
Ee.
Trollemek yok Hasan değil mi? Geliyorum bak.
Evet.
Geliyorum.
Zıpladım.
Ay.
Zıpladım.
Ay. <laughs> Tamam, bu bölümü de geçtik. İşte bu. Arkadaşlar level iki de geçti. Gördüğünüz gibi çok iyi ilerliyoruz. Level üçe gidelim Hasan. Level üç nerede? Level üç.
Gel burada abi burada.
Oo, bas ve koş yazıyor.
Bas ve koş.
Evet Hasan, burada ne yapıyoruz? Aa, gerçek yol nedir diyor. Hasan ne yapıyorsun? Aa, burada buradan top çıktı.
Abi.
Ana küp çıktı, küp.
Kutu kutu. Orası orası yanlış yol yanlış yol.
Ay ay dur, bunu karşıya mı geçireceğiz?
Evet.
Allah, bunu nasıl iteceğiz Hasan? Dur şunlar bassın şuraya. Bunlar trolleyecek gibi. Aa geçtik. Ee bunu bunun üstüne mi koyacağız?
Evet.
Yo yo, buraya biri basması lazım Hasan. Kutuyu düğmeye doğru itin.
Tabii tabii.
Ha, kutuyu düğmeye itin diyor.
Aa bunlar trollüyor.
Ya bunlarla nasıl iteceğiz ki? Şöyle. Ah, aşağı düşeceğiz Hasan, dur yapma dur.
Koyuyorum koyuyorum. Ya bunlar nasıl trollüyor?
Bu çıkmıyor ki buraya.
Çıkacak abi şu şurada rampası var onun.
Ha, ha buradan çıkartacağız. Tamam tamam. Evet. Aferin Hasan be.
Yaptım vallahi yaptım.
Aferin Hasan'a. Aferin sana Hasan. Sen olmasan var ya bunların hiçbiri geçemez ha. Bunlar kim? Ne yapıyor bunlar?
Ya.
At bunları aşağı. Bunları aşağı etmek lazım ya. Aha yeşil. Yeşilde ne yapacağız? Hasan oradan niye gidiyorsun? Oradan değil ki yol. Yeşilden gitmemiz lazım.
Burası daha kısa. Daha parkurlu ama daha kısa.
Buradan mı gidelim diyorsun?
Ay geri dönsek ya. Parkur var burada. Ölürüz falan. Sen çoktan geçtin.
Oh. Ee sonra? E Hasan? Ne?
Al işte yanlış olmuş.
Ya bu kandırıcı yola mı geldik? <laughs> Hasan sen bizi hep kandırıyorsun ya.
Geri dön abi.
Niye kandırıyorsun? Heh, tamam şimdi doğru yere geldik. Buradan yürüyelim. İnşallah kalkmazlar. Aman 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 aman. Aha, tamam şimdi buraya bas. Gelin siz de gelin, siz de gelin.
Eşi atla abi.
Dur ya, gelsinler şunlar.
Abi o, o kız basıyor zaten.
Tamam. Atladım. Hoppa. Oley oley.
Burada aman diyeyim ölme.
Ölmem ölmem ölmem. Oh, oh. Buradan nasıl çıkacağım Hasan?
<laughs> Dümdüz W olsa abi. <laughs>
<laughs> Olmadı ya. Dur tamam çıktım gel. Basıyorum gel. Gel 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 gel. Buraya da atlatıyoruz. Ya biz bu oyunun da prosu olduk ya. Roblox prosu Samet Parlak.
Hoppa.
Junior Hasan ve Samet Parlak Roblox prosu. <laughs> İki oyuncu.
Evet.
Oo Hasan orta seviyeye mi geçtik?
Aynen.
O zaman tamam Hasan, bunların hepsini bitirebilir miyiz acaba ya?
Bitiririz be. Çok kolay bunlar.
Evet arkadaşlar, bitirmek istiyorum hepsini. Aha Hasan yine böyle beraber basacağız.
Geç abi geç.
Oo bu sefer böyle farklı yerlerden gidiyoruz bak. Ay dört saniye, üç, iki, bir zıpla. Tamam evet. iki saniye koş.
Hop.
Ay koş. Anam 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 koş. <laughs> Oo Hasan bura güzelmiş ya, beğendim ben. Koş, çarpma bana. Uhu. Ya bu mu ya?
Sıfır sıfır.
Çocuk, bu çocuk oyuncağı ya arkadaşlar. Bir şey diyeceğim Hasan.
Samet abi.
Ne oldu?
Gel pet açalım.
Hasan ben geri dönemedim.
<laughs> Nasıl? İleri full.
Hah.
Gel, gel abi.
<laughs> Tamam geldim geldim. Ne yapıyoruz? Pet mi açıyoruz?
Evet.
Açalım.
Buradan E açıyorum.
Nasıl açtın?
E basıyorsun buraya gelip.
Allah! En çok kazananlar diyor. Evet ne çıkıyor? Kedi. Wee, kedim oldu.
Uy, Samet abi bana en değerlisi çıkmış.
Yemin et.
Vallahi.
Şu alttaki kedi mi?
Tilki tilki o tilki. O yirmilik.
Bana yüzde ellilik çıktı, yüzde ellilik.
Bana yüzde yirmilik.
Oo sana bayağı iyi çıkmış Hasan, şanslısın ha. Bakalım evcil hayvanlar.
Evet.
Tak diyorum, iki x kazanma. Tamam taktım değil mi ben şu an?
Evet.
Oo güzel, yanımızda kedimiz de var arkadaşlar. Bu tatlı kedi videoya her like atan öpücük atıyor böyle. Öpüyor arkadaşlar.
Elim atıyor abi.
Evet kedi öpüyor. Ke- kedi öpemez mi?
O zaman ben like attım bile.
Öper. Allah Allah.
Efendim.
Sen kedileri seviyor musun Hasan?
Seviyorum abi tabii.
O zaman like atanların kedisi olsun. Amin.
Orası değil burası.
Ulan buraya niye giremiyoruz ya? Ateş ve su diyor, daha yer varmış, tamam. Ateş ve su mu? Uy ben Hasan ben ateşim, ben kırmızıdan giderim.
Hayır. Hayır ya tamam. O zaman ben mavi, ben, ben maviyim.
Ben kırmızıdan giderim. Ben ateş gibiyim. Rengim uyumlu. Sen mavisin, maviden git. İkimiz birbirimizin yerine gidemez mi?
Of.
Aa yandım.
Abi sadece kırmızılara basacağım.
Ha ben onu denemek istemiştim de. Aa! Huy Hasan yapamıyorum ben.
Niye yapamıyorum?
Burası zor, burası zor muymuş? Tamam buraya yaptım. Ben sadece kırmızı yani buradan gidebilirim. Allah. Bu parkurları kim yapmış? Güzel yapmış. Basıyorum sarıya.
Bas.
Bastım.
Koş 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 koş. Koş koş koş.
Anam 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 anam.
Tamam yetişiriz, daha on saniye var. Oho.
Oo daha on saniye varmış.
Ben kapıda bekliyorum bile.
Geçtim. Kırmızı. Ben buraya değebilirim yani.
Allah öldüm.
Ee, nasıl geleceksin? Ha gelebiliyorsun değil mi?
Kapı hala açık.
Kapı kapandı.
Kapandı.
Ayda.
Abi e, ölür müsün? Rica etsem.
Hasan senin için ölmem.
Ne?
Ölürüm, ölürüm, ölürüm. Atlıyorum, atlıyorum. Atlayamıyorum. Buradan atlasam. Buradan da atlayamıyorum.
<laughs> Tamam.
Ha tamam şurada öldüm. Atlayamıyordum da öldüm. Şöyle yapalım.
Gel abi. Bir daha bir, bir daha hata yapmayacağım.
Şöyle yapalım. Şöyle.
Haberin olsun abi.
Şöyle.
Hatasız kul olmaz hatamla.
Sev beni.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş, açıldı kapı.
Abi o kimin şarkısı?
Hasan. Hatasız kul olmazmış. O kimin olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şarkı.
Ya ben nasıl geçeceğim?
Ee, sen nasıl geçeceksin biliyor musun? Bence şu kenardan gel.
O kenardan daha demin öyle öldü.
Dur.
Daha demin öyle öldü.
Ben buradan nasıl geçeceğim? Ah!
Abi ciddi misin ya?
Nasıl zıplanıyor mu oradan?
Hayır zıplanmıyor. Nasıl geçeceğiz işte?
İşte nasıl geçeceğiz? Ben de onu düşünerek deneme yaptım yani. Hasan hani zekiydik biz?
Abi burası orta seviyede bir zorlukmuş.
Olsun ya, biz ortayı yapamaz mıyız? Biz zorları bile yaparız.
Yaparız. Bastım.
Ben de bastım.
Koş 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 koş. Samet abi.
Acaba nasıl geçeceğiz? Tamam buradan buradan böyle geçiyorum.
Geç abi geç. Ben nasıl yapayım şimdi?
<laughs> Ben nasıl geçeceğim burayı? Burayı deneyeyim mi geçmeyi? Şuradan şöyle şuradan geçmeye çalışıyorum. Yok buradan gidilmiyor. Buradan yine biraz gidiliyor. Yok buradan da gidilmiyor. Hasan aynı anda mı yürüyeceğiz?
Abi W'ye bas bir kere.
Hı?
Tamam. Bas.
Ay. Hasan. Ah!
Aa!
Aa! Tamam tamam çöz.
Tamam tamam çözdük.
Tamam ben kırmızı olacağım.
Herkes kendi rengi olsun şimdi.
Ulan Hasan harbiden zekisin he. Bu kim lan? Fatuma. Fatuma.
Ne bileyim abi. Fatma mı? Bekle abi çıkıyorum kafana.
Çık.
Yürü abi. Bir kere yavaş W'ye bas. Bas abi W. Bas abi.
Hah.
Abi bu çok zor bu arada.
Bir, bir tek burası zor.
Evet. Ama burası hakikaten zor yani.
Burası da son yani. Yaparız bence, yaparız. Bekliyorum ben burada. Dur bakalım adamlar nasıl bir taktik yapıyor. Oha! Oha! Gördün mü nasıl geçti?
Aa!
Kafasından zıplıyor Hasan, daha zekileri varmış. <laughs>
Ya abi sen ciddi misin? Ya ciddi misin? Abi onlar yaptı biz nasıl yapamadık ya.
Gel gel yapacağız.
Allah'tan bunlar gelmiş ha. Yoksa biz o yavaş yavaş W'ye basa basa <laughs> çok zor yapardık.
Şöyle dursam, şöyle dursam iyi mi? Aha adam ne yapıyor? Duvara yaslanıyor bak.
Sen duvara yaslan abi.
Dur izleyeyim. Oha! Gördün mü Hasan taktiği?
<laughs> Duvara yaslan abi.
Böyle.
Abi duvara yaslan. Bak duvara şu anda yaslanmıyorsun.
Tamam yaslandım.
Heh.
Aha!
Aa geçtik vallahi geçtik.
Oo! Tamam yaslan duvara. Tamam öyle iyi. Tamam dur. Lan oğlum <laughs> atlayamadım. Wow! <laughs> Gel gel. Dur duvara yaslanacağım. İyi mi şu an mesafe?
İyi iyi iyi.
Hadi hadi. Woo! Hadi Hasan son yer. Yapabiliriz. We can do it.
Abi burada düşersek bu arada.
Ya seni ya Hasan ya. Niye öyle dedin?
<laughs> Samet abi.
Bak sakin ol. Sen şu an ne yapıyorsun? Yine bug'a girdin. Wow! İşte bu. Hasan burada yanmayalım. Koş! Allah! Woohoo! Kaydım. İşte bu be. Vey. Vey. Hasan.
Gel abi gel şuradan.
Bitirdik mi? Ne yaptık ya?
Son bölüm kaldı bitiyor.
Son bölüm. Ve bundan sonra kazanmış mı oluyoruz? Bitiyor mu?
Evet bitiyor bitiyor.
Arkadaşlar like'lara gömülün, sizin için bitiriyoruz.
Oo yalnız bayağı uzun.
Oo, sıkıntı var mı Hasan? Sıkıntı yok. Biz proyuz bildiğin gibi.
Kim basıyor?
Ben basıyorum, sen geç. Ne yapıyorsun? El kollu hareket yapıyorsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Basıyorum aga, geç. Evet arkadaşlar, Roblox Pro'ları oyunu bitirmeye devam ediyor. Bastın mı Hasan? Gelin mi?
Evet.
Geliyorum. Hasan biz pet aldık. Bu pet neye yarıyor?
Daha fazla kupa veriyor bize.
Oo güzel, güzel, beğendim. Evet, bir pembe bir şey var. Burada ne yapıyoruz? Basıyorum.
Abi ilerlet, ilerletiyoruz bunu.
Bunları üstüne mi koyacağız acaba?
Yok abi yok, ilerlet ilerlet. Bu aşağıda şeyler var.
Oo tamam, buraya koyacağız. Tuşa koyacağız. Hop şuradan şöyle.
Bak böyle iki kişi çok kolay.
Şöyle, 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 şöyle.
Yardım istiyorum abi, sanki gücün yetmiyor gibi.
Heh, tamam. Ya kaslıyız yani. Ee? Ha, dümdüz yürüyeceğiz, tamam.
Ne oldu?
Ben geçenki elde kaldı aklım, burada yanacakmış gibi hissettim.
Gel abi gel. Şimdi ben burada bunu seçiyorum. Hop yeşil oldu.
He, yine aynı şey. Ben de bunu seçeceğim mecbur.
Dur gel.
Ne?
Bomba. Öldüm.
Niye öldün?
Allah'tan burada başladım. Burada başladım. Tamam tamam tamam.
Oo güzel, tamam tamam. Pembe aklım sende. Oo Hasan şuraya bak. Pembeleri seçmem lazım.
Ama ben yanlış pembe olmuşum. Sıkıntı olmaz inşallah.
Ah! Hasan doğru bastım, ona rağmen başa döndü.
Samet abi seni burada bekleyeyim mi yoksa geçeyim mi? Bak geçerim ha.
Bir şey diyeceğim, ben doğrudan gittim ama beni patlattı.
Gel abi gel. Bak çok çok iyi oynaman lazım.
O, sen de mi pembesin?
Evet.
Buradan kafadan zıplayacağız buradan.
Yo düz zıplayabiliriz.
Hop!
Zıplayamazmışız. Demek ki ayrı renkli ayrı.
<laughs>
Abi beni öldürttün.
Ben sana dedim. Ben sana dedim ayrı renk olacağız. Niye boşuna iki tane renk var burada Hasan? Biraz kafayı çalıştır.
Doğru. Ben de pek çalıştıramıyorum abi.
Biraz zeki olmalısın. Senin gibi zekalı bir adam niye zekalı ol- olmalı? Pardon adam dedim Hasan, çocuksun.
Niye zekalı olmalı? Abi ben çocuk adamım belki. Belki ben çocuk adamım.
Ço- ço- gel buraya çocuk adam. Çocuk adam. Seni bekliyoruz. Ben, ben kafana çıkabileceğim mi ki burada?
Dur. İlk, ilk önce ben senin kafana hop.
Aha çıkılıyormuş.
Gel ve gelin.
Woohoo!
Helal olsun size, helal olsun.
Helal olsun bize. Helal olsun.
Ve bitirdik.
Ve bitirdik. Let's go. İşte bu. İşte bu. Nay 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 nay. O ayaklarım yine böyle kaldı. Arkadaşlar ne oluyor bize?
Oha uçuyorum lan.
Ben de uçacağım. Ben de uçacağım. Uçamıyorum. Arkadaşlar daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol taraftaki videoda sizi bekliyoruz. Tıklayın gelin. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.